Bir değişime uğramaz. Daha rahat e, satımına e, gider. E, çürüme olayı fazla olmaz. Onun için kazanılması gereken iyi bir aydır. Yani para kazanılması gereken e, iyi bir aydır.
Kazım Bulut önümüzdeki haftadan itibaren yeni gelecek sebze ve meyveler hakkında da bilgiler verdi.
Bu hafta İspanya'ya gittim e, ve yeni çıkan mallardan e, her perşembe mal getireceğiz. Şu anda e, ilk çıkan kaki hurma gelecek perşembe günü. E, müşterilerime buradan duyururum. İlk defa İspanya'da çıkıyor. Ondan sonra e, Türkiye'de ve İtalya'da devam ediyor hurma. Ve yine perşembe günü e, müşterilerime hatırlatmak isterim. Mandalin geliniyor. Noyente yeni mandalin. Onun arkasından e, e, devam eden e, yine perşembe günü yeni mallarımızdan nar geliyor. Bu nar Türkiye'den de geliyor e, aynı zamanda. E, her hafta e, yeni sürprizlerle yeni sürprizlerle müşterilerim e, perşembe günü uğrasınlar. E, yeni mallar, yeni çeşitler, kaliteli mallar ve piyasaya uygun mallarla müşterimize destek vereceğiz.
Her hafta İspanya'ya gidip müşterileri için ürün alan Bulut, bunun müşterilerine sağladığı faydaları ise şöyle dile getirdi.
Müşterilerim hangi malları satıyor? E, piyasaya hangi uygun mallar gider? Hangi kalitede mallar gider? Yeni çıkan mallar nelerdir? Onları birebir gözümüzle görmemiz gerekiyor. Ve ne kadar dayanabilir onu kontrol etmem gerekir. Yani ben aldığım zaman yalnız müşteriye sattığım zaman iş bitmiyor. Müşteri de onu bitirene kadar o malın arkasındayız yani. Yani müşteri onu çöpe atmadan e, sıfırdan bitirmesi gerekir ki kâra dönüşmesi gerekir. E, ki rahat bir nefes alsın ve kazandığı parayla yeniden bize dönüp mal alabilsin. Onun için biz masa başında bu işi yapmıyoruz. Yani büro işlerini yürütürken, yani bürodaki resmleri yürütürken, e, liferatların ödemelerini yürütürken bir yandan da e, birebir gidip e, çalışıyoruz. Malları alıyoruz, getiriyoruz. Yani gerekirse gece yatmıyoruz, gerekirse yemek yemiyoruz.
Müşterilerini dost olarak gördüğünü belirten Bulut, birçok konuda onlarla görüş alışverişinde bulunduğunu belirtti.
Biz müşterilerimizi dost, arkadaş ve kardeş olarak görüyoruz. Gerektiği zaman onlara sorumluluk taşıyorum bir baba gibi. Hani nerede bir sıkıntıları varsa ona destek veriyorum, yardımcı oluyorum. Ee, bir sıkıntıları olduğu zaman gelip bana söylüyorlar. Beraber onlara moral veriyorum. Bazen psikolojik durumları da bozuluyor. Her sabah bana gelip söyleyebiliyorlar yani. Bugün iş iyi gitmedi, Grossmarkt'ta işler nasıldı?
Başka müşterilerin durumu nasıldır diye soru soruyorlar. Ben onlara e, gereken rahatlatıcı e, konuşmaları yapıyorum. E, gereken çözüm yollarını üreterekten onlara e, doping veriyorum Türkçesi.
Son haftalarda Almanya'daki genel durgunluğu değerlendiren Kazım Bulut, bu durgunluğun vuracağı en son sektörün sebze meyve satıcıları olabileceğini söyledi.
Meyve sebze ile uğraşan tüm esnaf arkadaşlarımız şunu bilmeli. İster toptancısı ister süpermarket çalıştıran arkadaşlarımız, meyve sebze olayı ekonomik krize en son damgayı vurabilecek bir sektördür. Yani evet, yani darbe yiyebilecek sektördür. Yani ilk önce diğer sektörler krize maruz kalır. En son gelebilecek nokta ekonomi e, krizin meyve sebzedir yani. E, onun dışında ben e, e, tahmin etmiyorum e, zor duruma düşeceklerini. Yeter ki arkadaşlarımız oturup iyi karar verip iyi mal alıp karıyla sata, sataraktan bu işten karlı çıkmaları gerekir. Bu işi doğru düzgün yapmaları gerekir.
Kazım Bulut, Türkiye'deki akrabalarına mikrofonlarımız aracılığı ile bayram mesajı göndermeyi de ihmal etmedi.
Bayram için çok sevdiğim annemi, babamı ve kardeşlerimi aradım. Üç günden beri arıyorum bayramlarını kutlamak için, ellerini öpmek için. Fakat bir türlü yetişemedim. Zaman olmadığı için de daha arayamadım. Ee, buradan Gaziantep Yavuzeli Göçmez Köyü'ndeki anneme babama selam ediyorum. Kardeşlerime selam ediyorum. Onların yanaklarından ve ellerinden öpüyorum. Ee, seslerini duyamadım ama e, ben buradan kendilerine mesajımı gönderiyorum e, ve bir daha öpüyorum.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sundu.
Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi'ni sundu.
Yarın Almanya'da genel seçim var. Avrupa Ekspres olarak yarınki Almanya genel seçimlerinde çocuklarınızın geleceği için mutlaka oy kullanmanız gerektiğini düşünüyoruz. Ama bunu sadece Avrupa Ekspres değil, Almanyalı Türkler de söylüyor.
Benim adım Mustafa Baklan, otuz altı yıldır Almanya'dayım. Kendimin ve çocuklarımın geleceği için yirmi yedi Eylül'de Almanya'da sandık başına giderek oy kullanacağım.
Ben Manuel Halkacıoğlu.
Kendim ve çocuklarım istikbali için Eylül'ün yirmi yedisinde oy kullanacağım.
Ben Fatih Avara, otuz dört yıldır beri Almanya'da yaşıyorum. Bu ayki en önemli vazifemin Almanya'da oy kullanmak olduğunu biliyorum. Çünkü kendimin ve çocuklarımın geleceğini kendim belirlemek istiyorum.
Merhaba, ben İlker Esen, on yıldır Kehl'de kalıyorum. Çocuklarım ve kendimin geleceği için yirmi yedi Eylül'de ben de oyumu kullanacağım.
Ben Ara Hacıkoğlu, kendi geleceğim ve çocuklarımın geleceği için yirmi yedi Eylül'de oy kullanacağım.
Ben Yücel Uğurlu, on iki yıldır Almanya, Almanya'da Offenburg'da yaşamaktayım. Eşim ve çocuklarımız için yirmi yedi Eylül'de oy kullanacağım.
yirmi yedi Eylül'de kendi geleceğim için ve ailemin geleceği için oy kullanacağım.
Almanyalı Türkler, kendinizin ve çocuklarınızın geleceği için yarınki Almanya genel seçimlerinde mutlaka oy kullanın.
Anneler babalar, yirmi yedi Eylül'de bizim geleceğimiz için oy kullanın.
Anneler babalar, lütfen bizim geleceğimiz için yirmi yedi Eylül'de oy kullanalım.